Fatih. Biraz geçelim o zaman. Çocuk nerede bari şimdi? Adam Aa adam var la adam var la. Kafa attık. Ha bu bu. Emek hırsızı. Emek hırsızı. Hile. Hile emek hırsızı adam emek hırsızı. Ne alaka? Vurdu. M -Kırsızı. M -Kırsızı. Kanka, vurdum Emek hırsızı. Emek hırsızı. Emek hırsızı. Kanka emek hırsızını vurdu. Düşme. Oha nasıl ölmedi? Ölme. Ölme. Emek hırsızın öldürürsen biteriz. Sakın. <laughs> Emek <Emeklisiz>, hırsızlığını öldürürsen <laughs> biteriz. Çocuğum. Oğlum. Ağlayacak sana çocuk adı lan. Aa, daha var mı sana lan? Bırak bırak. bırak. Helal oh. <laughs> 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 lan sana. bana. Bak doğru ablam. Çocuk bu ya. arada çocuk bu arada güzel oynuyor ha. Çocuk iyi. Bak. Bak bak. Sakı. Emek kır kızı. Aa. Hile geldi. Kanka emek kır wow. kızını vurdun. Düşme. Oha nasıl ölmedi? Ölme. Ölme. Emek hırsızını öldürürsen biteriz. Sakın. Ya <laughs> ben ölmedi. Çocuğum. Al kat al kat al kat. Oğlum. Ağlayacaksanız köyde atalım. Aaaa. <laughs> Ağlayacaksanız köyde <laughs> atalım. Bak bak bak. Helallem bana. Helallem bana. Bak Dora ablam bile şaşırdı. <gülüyor> Çocuk <gülüyor> <harbi> iyi oynuyor <laughs> ya. Çocuk iyi oynuyor lan. <laughs> Çocuk, <iyi oynuyor gülüyor> <ha. gülüyor> Çocuk iyi oynuyor ve tepkisi çok güzel. Ben bu arada sabah keşfettim abi çocuğu. <laughs> Allah şifa versin falan diye mi var? Dur şurada bekle. Nerede o? Bir konu dedi az sokuyor gerek yok. sesi kısmış. aşağı böyle var ya. Bir tane gördüm ya Allah şifa versin yazıyordu şurada. Allah Allah değil <laughs> çok... Gördüm gittik <laughs> çok... <Değil> olsun <laughs> Ya yapma oğlum şu hareketleri. Çocuk Allah. Allah Allah. <Gülüşmeler> çok iyi <abi>. <Gülüşmeler> <Gülüşmeler> Tamam. <Geçin hadi>. Yeter. <Gülüşmeler> Yeni Çeli abu masalı izledik. Arkadaşlar Allah rızası için şu bir tane videoyu 50 kişi birden istemesin ya. Yemin ediyorum soğudum. Artık soğudum isimlerinden soğudum. Hep aynı videoları izliyoruz ya.